Peugeot Bipper bir dört H D I motoru var, dizel. Arkadaşlar, tamircilerin ve araç sahiplerinin korkulu rüyası yağ soğutucusu patlamış. Gördüğünüz gibi su genleşme kabından vıcık vıcık yağlar çıkıyor. Bu arabanın motoru artık üç ay kendine gelemez arkadaşlar. Ne kadar da temizleyici katkı koysak dahi radyatörün petekleri tamamen şu yağlarla vıcık vıcık, aracın içindeki kalorifer petekleri bu yağlardan vıcık vıcık olmuş bir vaziyette. Ve arkadaşlar şimdi size kapağı açıyorum. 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 Vay anasını be. Vay anasını be. Motordaki bütün yağı suya çekmiş arkadaşlar. Bütün yağı. Yazık arkadaşlar ya. Vay anam vay. Şimdi biz bunun yağ soğutucusunu değiştireceğiz arkadaşlar. Değiştireceğiz fakat yani su kanalındaki tahribatı en az üç ay yaşayacak bu araba. Benim bir üç Doblo'mda da yağ soğutucusu patladı. Yaklaşık dört ay beş ay oldu. Halen kalorifer peteği ılık üflüyor arkadaşlar. Ya şu duruma bakar mısınız ya? Peugeot Partner bir dört H D I dizel aracın motorunun su kanalları ve hortumları şişecek. İleride hortumlardan patlama olayı yaşanacak. Kalorifer peteği hiçbir zaman doğru dürüst o orijinal sıcaklığını vermeyecek falan filan arkadaşlar. Evet. Yağ soğutucularını keşke Japon Kore araçları gibi radyatörün bu tarafına, ön tarafına bir soğutucu radyatör taksalar en azından bu hale gelmez. Su kanalıyla da hiçbir işi olmaz.